Türk Obunga sunar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne diyeyim size sizlere bir açıklama yapmam gerekiyor arkadaşlar. Gör, videoya geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yani ne diyeyim, işler hep ters gidiyor. Yani bizim kanal hep ters gidiyor işleri. Yani ne diyeyim size? Ne bileyim, artık videolarım izlenmemeye başlıyor arkadaşlar. Yani eskiden, yani ben eskiden canlı yayın yaparken canlı yayınıma yirmi otuz kişi geliyor. yirmi otuz kişi geliyordu eskiden. Bakın abartmıyorum arkadaşlar, gerçekten yirmi otuz kişi eskiden çok geliyordu. Yani eskiden yirmi otuz kişi benim canlı yayınıma geliyordu. Ama şu an canlı yayın açıyorum arkadaşlar. Şu an bir kişi bile gelmiyor. Yani çok izleyici kaybetmişiz arkadaşlar. Yani bu artık bir yıldan beri video atmıyorum diye mi oluyor bunlar? Ben anlamıyorum arkadaşlar. Hani videolarımız hiç izlenmiyor bile yani. Yok kırk izlenme, yok seksen izlenme, yok yüz izlenme. Yani bunlar ne arkadaşlar? Yani sizin bir suçunuz yok arkadaşlar. Yani izleyen arkadaşlara hiçbir suçum, hiçbir sözüm yok yani onlara. Yani size zorla videolarımı da izleyin demiyorum. Ama arkadaşlar sizin için çok güzel videolar hazırlıyorum arkadaşlar, yapmayın böyle şeyler. Yani eskiden yirmi otuz kişi, yani insanlar orada küfürlü videolar yapıyorlar. Yani millet orada ana bacı sövüyor. Yani herkes onları izliyor ama ben tek bir küfür dahi kullanmıyorum arkadaşlar. Yani ben hiç hayal, yani, yani ben küfür ediyorumdur ama bazen tabii. Yani çok sinirli olduğum zaman ederim. Ama ben küfür eden bir insan değilim. Yani, yani videolarımız bak eski kanallarda da böyleydi arkadaşlar. Yani hiç, yani o zamanlar editsiz yapıyordum videoları. Yani videolar hiç editsizdi. Yani o zamanlar yani bir iki görüntülemeye bile es geçiyordum ben yani editsiz, ama ben videoları şu an editliyorum. Yani günlerdir harcıyorum. Yani günlerdir emek harcıyorum böyle videolar çıkarmaya. Arkadaşlar yani yapmayın, yani videoları sizin için editliyorum. Yani yoksa bana ne deyip, deyip geçebilirim yani. Yani siz eğlenin diye paylaşıyorum bu videoları.
Yani size bir sözüm yok arkadaşlar. Yani illa illa bütün videolarımı da izleyin demiyorum. Ama benim amacım zaten para kazanmak da değil. Yani YouTube'dan para kazanmak da değil arkadaşlar. Yani benim amacım sizleri eğlendirebilmek. Hani şu an yeni izleyici olan kişilere, yani bu video da izlenmeyecek kesin. Yani o da eminim. Ama arkadaşlar yapmayın. Hayır, sizleri çok seviyorum bak. Bir de zaten yeni arkadaşlarımdan da bozuştuk. Yeni arkadaşlarla bozuştuk. Yok o Ghost T R Official, yok Bayakso falan işte. Yani ne diye Bayakso zaten şey yani böyle Bayakso alt tarafı bir şaka yaptım, hemen beni engellemiş. E Cenk'e şey Ghost T R Official'da desen bir olay söyledim ona, hemen o da beni engelledi. Yani bilmiyorum, yani olay derken şöyle bir olay yaşadım ben. Tabii dinleyen de olabilir mi acaba? Yani ne diyeyim? Şimdi YouTube'da birisi var. E, oyuncu Zeynoş diye bir kızdı galiba. Onun videolarını habire izliyordum. Sonra şöyle bir yorum yaptım onun videosuna. Merhabalar, vid-, e, videolarınızı severek izliyorum. Sizin isteğinizle arkadaş olabilir olalım mı dedim. Sonra beni engellemiş arkadaşlar. Yani bir insan bari bir hayır der. Engellemek ne kardeşim? Yani sen iz-, ben, ben senin, ben sizin izleyicinizim. Ben senin izleyicinim oğlum. Ben senin izleyicinim. Yani beni neden engelliyorsun? Ya ben de oyun videoları paylaşıyorum. Yani biri gelse bana arkadaş olalım dese ben onu engellemem yani. Arkadaş olmak güzel bir şey zaten. Ya şu anlamda değil. Yani arkadaş olalım derken sevgili anlamında demiyorum. Sevgili olmak anlamında. Yani az zaten. Zaten benim bir zaten benim mahallede bir hoşlandığım bir kız var. Beni zaten hiç sevmiyor kendisi. Yani ben onu bırakamıyorum ama o beni hiç sevmiyor. Size öyle söyleyeyim. Yani her şeyim sıkıntıda. Ben zaten sekizinci sınıfım. Zaten sekizinci sınıf olduğumdan L G S'ye hazırlanıyoruz zaten. Bir de sınıftakiler de ayrı bir manyak zaten. Zaten videolar da izlenmiyor.
A- arkadaşlar da zaten haberi kafası gidik. Yani Bayakso, Ghost T R Official. Mesela o, o kız da aynı. Yani ben böyle arkadaş olalım diyorum. Ne böyle hemen engellemeler. Yani triplere falan giriyorlar yani. Ne anlamadım hiç. Hiç yani. Yani bu, bu videoya yani arkasına bir müzik koyarım belki. Yani anlamadım arkadaşlar yani. Eğer bak videolarımı izleseniz bak siz isteyin, siz bir video türü, ya bana bir video türü öneri yapmazsam yani yapmazsam bana da Tunahan demesinler bak. Bana bir video önerin. Yani yok Tunahan şöyle bir video yap, yok Tunahan şöyle ins-, dışarıdaki insanları kışkırt derseniz yapmazsam adım da Tunahan değil arkadaş. Bak siz, siz ne isterseniz onu yap. Ee, yani siz hangi video türünü isterseniz onu yaparım arkadaşlar. Ya, ama yeter ki siz izleyin. Yani videolar seksen izlenme, yüz izlenme, yani ben bunlar artsın istiyorum arkadaşlar. Yani en fazla kaç izlensin biliyorum, istiyorum biliyor musunuz? En fazla benim bir videolarım şu an on bin, yirmi bin falan izlenmeli. Benim zaten kahvede bir tane arkadaşım var. Eyüp Eren Sakınış. Kendisi iyi bir çocuk. Ama kahvede bazen şımarıyor kendisi. Yani kusura bakmasın o videoyu izliyorsa eğer. Ee, yani bir tek Eyüp Eren'in kafası çalışıyor şu an bu mahallede. Eyüp Eren ve abisi var onun. Onun, onun da kafası çalışıyor. Tabii abisi de geliyor herkese racon falan kesiyor tabii. yedinci sınıftayken bana da ke- neyse boş verin. Ama bilemiyorum arkadaşlar, sizin isteğiniz bu. Neyse. Kısa bir video oldu arkadaşlar. Ee, bak siz deyin. Bak yeter artık. Bak bir kişi bile desin. A, bak Tunahan şu Ahmet amca Taylan hoca videoyu çekmeyi bırak artık dese vallahi bırakın. Bak yemin ederim bırakın. Yani siz istemiyorsunuz galiba Taylan Hoca ile Ahmet Hoca'yı. Ahmet amcayı. O yüzden yani benim videolarım hiç izlenmiyor yani. Hiç anlamadım. Yani bana bir video önerin, yapmazsam yani bana Tunahan demesinler yani. Yapmazsam yani be, beni hiç izlemeyin. Yani dislike atın videolara. Yapmazsam eğer. Hiç abone de olmayın. Bak haklısınız. Siz de haklısınız.
Neyse, evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Gördüğünüz üzere like atmayı beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.
Türk Obunga sundu.